Başka bir şehirde sıfırdan başlayarak emlakçılık yapıyorum. Gün 21. Evet, 21. günden herkese tekrardan merhabalar. Artık bazı şeylerin üstüne fazla gitmek istemiyorum. Yani fizbo fizbo deyip de insanların artık canını daha fazla sıkmak istemiyorum. Çünkü yapan da var, yapamayan da var. Evet, ama bu meslekte bir yol kat etmek istiyorsak biz bu fizboyu yapmamız gerekiyor. O yüzden ısrarla fizbo yaptım. Fizbo araması oydu buydu. Biraz daha artık bunları arka plana alacağım. Ama yine fizbo aramalarından ara ara bahsedeceğim. Çünkü olmazsa olmaz. Evet, ofise geldim. 4 gündür yoktum. Fuardaydım. Ofisi özlemişim. Artık bildiğiniz gibi meta reklamlarına geçtik. Bunlarla alakalı çok fazla mesaj ve arama alıyorum. Bunların örneklerini de göstereceğim.
Alo.
Alo, buyurun. Beni aradınız.
Ha, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Ben Altın Emlak mıydı?
Evet, Altın Emlak, Mert Temel ben.
Mert Bey, ben de Gökhan. Yeriniz neresi?
Efendim, Kurtköy'de bizim şubemiz ama Maltepe, Kartal, Kadıköy.
Biz Kartal'dayız da evimiz var şimdi şu anda.
Tamam. Evet.
Soğanlık yani kiracımız boşaltmış da biz de geldik şimdi bakmaya.
Evet efendim.
Kendimiz karşıda oturduğumuz için onun için emlakçıya vermek
Evet, zaman kaybetmeden hemen Gökhan Bey'in yanına doğru gidiyoruz. Dairesi boşalmış, bu daireyi kiraya vereceğiz. Ev sahipleri gerçekten iyi insanlar, anlaşılabilir insanlar. Kira konusunda da öyle çok yüksekten uçmadılar. Mantıklı bir fiyat belirledik ortak karar ile. Sonrasında fotoğraf ve video çekimini yaptıktan sonra ilanlamaya geçtik. Dairenin kısa sürede kiralanabileceğini düşünüyorum. O yüzden ikinci portföyüm ve hızlı bir şekilde işlem alabileceğime inanıyorum. Kartal bölgesinde de ister istemez bir çalışma yapmıştım. Bunun da faydasını gördüm ama İshak abim de beni yalnız bırakmadı. Evet, Meta'dan portföyümüzü aldık. İkinci portföyümüzü almış olduk. Bu çok kıymetli ama tekrar tekrar anlatıyorum. O yüzden sizinle bu numaraları da paylaşıyorum. Sabahtan beri yaklaşık bir 4 arama gerçekleşti. Numaraları göstermiyorum ama şöyle en azından 4 arama gerçekleştiğini göstermiş olayım kısaca. Burada her arayan kişi portföy vermiyor tabii. İster istemez emlakçı yazdığı zaman biz çıkıyoruz bölgede ama sorular da sorabiliyor. O yüzden inşallah kıymetli ikinci portföyü alabilmiş olduk. Daha da güzel portföyler gelecek. Meta'ya devam.
Oturuyorum fakat küçük bir dükkan almak istiyorum. Orada hani birkaç tane cadde üzerinde vardır ya Sütüncü Mehmet Efendi'de.
Hayırlı günler, sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı haftalar olsun. Telefonunuzu Google'dan buldum da. Şimdi şöyle bir şey danış.
Siz bizim numaramızı Google'dan mı bulmuştunuz efendim?
Evet, Google'dan buldum.
Teşekkürler.
Hı hı. Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun. Buyurun hocam.
Bir konuşma efendim. Bu Tuzla Aydınlı'da mısınız emlakçı?
Hocam biz Kurtköy'deyiz, Pendik'teyiz. Maalesef mesleğimizde kötü bir motto var. İnsanlar bir yerden portföy alıp beslenmeye başladığında diğer kanadı unutuyorlar. O yüzden bizim Fizbo aramalarını unutmadan Fizbo aramalarına da ağırlık vermemiz lazım ki iki taraftan da beslenebilelim. Yarına bir randevu daha ayarladım. Bugün gayet verimli geçti. Yorulduğum gözlerimden de okunuyor. 21. günün sonuna geldik. 22. günde görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.